Sevgili seyirciler merhaba. Bugün Kebapçı Ökkeş'teyiz. Yanımızda işletme müdürü Ceylan Kaya var. Ceylan Hanım, Kebapçı Ökkeş'in işletme hikayesinden biraz bahsedebilir misiniz?
Merhabalar. Kebapçı Ökkeş Kötekli Şubesi işletme sahibimiz Turan Kaya tarafından üç yıl önce Adana'nın lezzetlerini Muğla'nın coğrafyasıyla birleştirmek hayaliyle kurulmuştur. Bu noktada da Muğla halkının desteğiyle de güzel bir noktaya geldiğimizi düşünüyoruz.
Geçtiğimiz aylarda düzenlenen En Muğla Ödülleri töreninde en iyi restoran ödülünü almaya hak kazandınız. Peki bu ödülün sırrı nedir?
Bizim için lezzet en başından itibaren titizlikle başlıyor. Bu sebeple etlerimizi Balıkesir Bandırma'dan bütün halde temin ediyoruz ve Adana, Antep, Urfa'dan gelen deneyimli ustalarımız büyük bir özenle onları aşağıda işliyorlar. Onun dışında taş fırınımızı kullanarak Adana lahmacun, Antep lahmacun, pidelerimiz, kebap lavaşlarımız, çorba yanı tırnaklı pidelerimiz, fırınlanması gereken bütün mezelerimiz hepsi taş fırında özenle hazırlanıyor. Ayranımız Diyarbakır usulü günlük olarak hazırlanıyor. Şalgamımız el yapımı olarak Adana'dan temin ediliyor. Baklavalarımız yine Antep'ten günlük olarak geliyor. Tüm bunların sayesinde vazgeçilmezimiz olan hijyen, kalite, lezzet gibi unsurları kontrol altında tutabilmiş oluyoruz. En büyük sebeplerinden birisi tabii ki bu. Ustalarımız ise hem geleneklerine bağlı kalıyorlar hem de yeniliğe açık bir şekilde misafirlerimizi ağırlıyorlar.
Peki bu ödülü aldığınızda neler hissettiniz? O anki duygularınızı öğrenebilir miyiz?
Öncelikle Muğla halkının takdiriyle böyle bir ödüle layık görüldüğümüz için büyük bir gurur duyduk. Ama en önemlisi üç yıl boyunca büyük bir emek var ortada. Komisinden garsonuna, ustalardan firmasına tüm bunların emeklerinin karşılığını almış ve motive olduk. Şimdi bu motivasyonla daha özverili, daha kaliteli bir hizmet vermeye devam edeceğiz. Bu ödüle bizi layık gören tüm vatandaşlarımıza, Muğla halkına çok teşekkür ediyoruz. Güler yüzlü, kaliteli, lezzetli bir hizmet istiyorsanız herkesi Kebapçı Ökkeş Kötekli'ye bekliyoruz.
Astrolojik Sohbetler programına yeniden hoş geldiniz. Ekim ayının ilk gününden herkese kocaman merhabalar diyorum ilk olarak. Ekim hızlı başlıyor ve çok hızlı ilerleyecek olan bir ay aynı zamanda. O yüzden keyifli, bir o kadar da dolu dolu bir yayın bekliyor bizleri baktığımızda. Ekim ayının ilk gününden başlıyoruz aslında. bir Ekim bugün itibariyle Juno Yay burcuna geçti. Aslında Juno'nun transitlerini alırız ama çok da almayız diyeyim. Ee, bu sefer bu kadar ön plana çıkıyor olması aslında önümüzde gelmekte olan bir dolunay, e, hemen on beş gün arkasından bir yeni ay yaşanacak ve bunlar hep Juno'yu bağlıyor olacak. Çünkü evlilikler ve ortaklıklarla ilgili bir Ekim ayı geçireceğiz aslında. E, Juno hem evlilikleri hem ikili ilişkileri hem de ortaklıkları yöneten bir e, asteroid diyeyim. Ne bir gezegen aslında ne de bir yıldız kadar küçük.
Ee, buradan baktığımızda hani bizim için önemli ama çok böyle bir gezegen kadar yoğun etkisini yaşar mıyız? Yaşamayız tabii ki. Doğum haritalarında Juno'dan bahsetmek gerekirse aslında gerçekten eş noktası olarak aldığımız bir konumdur. Eşimizin karakterizasyonunu ya da nerede nasıl tanışabileceğimizi verebiliyor baktığımız zaman. Ama şu andaki Juno Yay geçişinin bizim için daha farklı anlamları olacak. Özellikle e, Yay burcu birazcık abartmakla alakalıdır. İlk olarak onu söyleyeyim. Yani çok abartılı ilişkiler, çok göz önünde durumlar, çok böyle büyük büyük söylemler, büyük büyük sevgiler, e, duygularımızı çok büyük şekilde ifade etme, her yerde herkese her şekilde gösterme ihtiyacı duyabiliriz bir yerde. E, öfkemizi de abartabiliriz. Baktığımızda özellikle ikili ilişkilerde söylüyorum. Sevgimizi de abartabiliriz. Çünkü Yay burcu biraz abartının burcudur diye geçer. Bunun yanında Yay burcu adaletin de burcu olduğu için hem ortaklıklarda hem evliliklerde söz konusu olabilecek davalardan da bahseder. Yani aynı zamanda Juno Yay hem evlendirir hem de boşatır diyebileceğimiz bir geçiştir. Boşanma kararları maalesef ki bu seyirde de alabilirsiniz. Kaldı ki zaten birazdan anlatacağım yedi Ekim Dolunay'ı da bununla alakalı olacak. Aynı zamanda E, ortaklıklarla alakalı çok önemli Juno Yay geçişi, çünkü ya yeni ortaklıklar kuracağız, işte işimizi, şirketimizi genişleteceğiz. Halihazırda iki ya da üç ortaklı olan firmaların dört, beş, altı ortağa kadar genişleyebileceğini göreceğiz. Halka arzlarla alakalıdır büyük şirketler için. E, hukuki süreçleri getirir. Aynı zamanda da e, hak ve hukuk konuları vardır. Yani ortaklık davalarınız varsa bununla alakalı çalışır. E, pay, mülkiyet, miras davaları ile ilgili güzel şeyler getirebilir aynı zamanda. E, Juno dediğim gibi evlilikle alakalı da bir asteroid olduğu için Yay burcunda biraz daha bizi böyle şey olarak getirecek. Hani evlilik düşkünüymüşüz gibi bir hissiyata kapılabiliriz. Buna çok aldanmayın diyorum. E, tabii ki bu noktada hani evlilik kararı alacak, bu sürece girecek olanlarımız var ama hani herkes ilk andan bu şeyi hissedemeyebilir. Ya da böyle bunu sağlıklı bir şekilde göremeyebiliriz. Çünkü Juno bir anda çok yüksekten girecek bir şeylere. O yüzden böyle temkinli gitmekte fayda var diyorum. Özellikle ikili ilişkilerde ve yeni tanıştığımız insanlarla alakalı denebilir. Ee, dediğim gibi Juno'yu asıl olarak ortaklıklar ve ortaklıklarla alakalı davalar olarak görüyorum ben. Bu geçiş böyle bizim için daha çok burayı yönetecek. Aynı zamanda bu Juno yayda ilerlerken E, terazi etkisi devam ediyor gökyüzünde. O yüzden ciddi anlamda evlilik ya da boşanmayla alakalı bir süreci de getiriyor olacak bizlere. Bu haftanın en güzel etkisi bana göre iki üç Ekim'de e, Venüs ve Güney Ay düğümü kavuşuyor olacak. Yani hepimiz için hem aşkta hem parada güzel bir şeyler getirir, bir şans getirir, bir konfor getirir.
E, keyifli bir etki aslına bakarsanız Venüs ve Güney Ay düğünün, düğümünün kavuşumu ama Başak Burcu'nda olduğu için biraz böyle emek vermekle, emek sarf etmekle ya da birilerinden emek görmek istemekle alakalı, çaba görmek istemekle alakalı olacak. Ee, beklemediğimiz yerlerden vurulabiliriz. Bunu da söyleyeyim çünkü Venüs Başak biraz böyle beklenmedik durumları da getirebiliyor. Ee, Başak Burcu ile Venüs çok anlaşamadığı için aslında çok da anlaşamadığımız ya da çok da istemediğimizi düşündüğümüz durumlar içinde kendimizi de bulabiliriz bir yandan. Bu hem aşkta hem parada aynı şekilde çalışacak. Ee, çok keyifli aslında dediğim gibi yani Venüs Güney Ay düğümü gerçekten keyifli bir kavuşum. Ee, ama özellikle böyle bazılarımız için diyeyim daha çok neyden rahatsız olduğumuzu da ortaya koyacak. Yani kendimize bir konfor alanı yaratmak isteyebiliriz. Şartlarımızı değiştirmek isteyebiliriz. İçinde bulunduğumuz durumu değiştirmek isteyebiliriz. İçinde bulunduğumuz konfor alanından çıkmak isteyebiliriz. İyi ya da kötü o konfor alanını değiştirmek, kırmak isteyebiliriz. Bununla alakalı da çalışacak durumlardan bahsediyor aynı zamanda. Bazılarımız için çok ani aşklara da gebedir e, buradaki kavuşum. Bazılarımız için çok ani iş fırsatlarına da gebedir. Ama şunu unutmayın. Başak Burcu'nda yaşanacak bir kavuşum olduğu için yaşayacağınız her neyse, ister iş olsun ister aşk olsun, emek vermek zorundasınız. Bu emek vermekle alakalı da bir durumdur aynı zamanda. E, çabalarımızla ilgilidir, hani onu söyleyebilirim. Bir yandan da çaba vermediğini düşündüğünüz insanların daha çok gözüne, yani sizin gözünüze diyeyim, daha çok sizin gözünüze batabileceği de bir durumdur. Bu ister hayatınızdaki insan olsun, ister birlikte çalıştığınız insanlar olsun, ister siz eğer ki bir iş sahibiyseniz çalışanlarınız olsun. Emek vermeyenlerle ilgili göze batan durumlar da olabilir bu süreçte. Sonrasında altı Ekim e, Merkür Akrep seyrini getiriyor. E, Merkür çok sert bir burca giriyor aslına bakarsanız. Ee, şöyle bir şey söyleyeyim. Burada biraz söylemlerimiz o minnoşluktan çıkacak. Çok sert, çok katı yerlere gidebilir. Konuşmalar çok sertleşebilir. Hiç konuşmamalar başlayabilir. İletişimde böyle kendimizi kısıtlayabiliriz. Akrep Burcu biraz gizemli olmakla da alakalıdır. İçine kapanmakla alakalıdır. Konuşmalarımız bu yönlü değişebilir. Düşüncelerimiz bu yönlü değişebilir. Burada birazcık Merkür Akrep'in bu seferki seyrinde Türkiye'yi dünya gündemine oturtacak olaylar var. Bizim için asıl önemli olan kısım bence bu olacak Merkür Akrep geçişinde. Türkiye'yi gerçekten ve dünya gündemine küt diye oturtacak şeyler yaşanacak diye tahmin ediyorum. Merkür yeni kararlar almakla da alakalı olduğu için muhtemelen alınacak bazı kararlar sonucu bu geçişi yaşayacağız gibi duruyor.
Ee, işte üst yönetimden gelecek sürpriz kararlar olabilir bu hafta içerisinde. Belki bununla alakalı da gündem olacak olabiliriz. Farklı şekillerde de gündeme gelecek olabiliriz ama Ekim ayı genelinde dünya Türkiye'yi konuşuyor olacak gibi bir geçişten de bahsediyor Merkür Akrep seyri. Aynı zamanda bir yandan meydan okumalarla alakalı, yani Merkür Akrep'e geçtiği an gökyüzünde öyle bir e, nasıl diyeyim yerleşim var ki bütün dünyada meydan okumalar, ister bireysel hayatlarımızda ister uluslararası arenada ciddi anlamda herkes birbirine meydan okuyor şekilde ilerleyecek diyebilirim. Ee, biraz daha böyle mistik taraflara da gidecek durumlar var. Merkür Akrep'le birlikte işte keşfedilecek arkeolojik kalıntılar vesaireler de söz konusu olacak. Ee, böyle yani dünyada çığır açabilecek keşiflerden de bahsediyor. Bu ister maden olsun, ister arkeolojik kalıntı olsun, ister başka bir şey olsun. Bir keşif durumumuz var. Bir şeyleri ortaya çıkarmakla alakalı olacak. Çünkü altı Ekim'deki Merkür Akrep geçişinden hemen sonra yedi Ekim sabahı bir dolunaya uyanacağız. Koç dolunayına uyanacağız. Ee, Koç dolunayı kendi içinde çok sağlam bir dolunay. Kaldı ki zaten böyle ben geliyorum dedi bence Ekim'in ilk günlerinden itibaren. Koç zodyağın ilk burcu. Ancak dolunay sonlanmayı getiriyor. Burada hem başlangıcı hem sonu bir arada yaşayacağız. Nasıl ki yirmi bir Eylül'de yirmi dokuz derecede bir yeni ay yaşadık. Hem başlangıcı hem sonu bir arada getirdi. Aynı etki yedi Ekim'deki dolunayla birlikte devam ediyor olacak. Biz hem Koç burcunun o ilk enerjisini yaşıyor olacağız. Başlangıç enerjisini, adım enerjisini yaşıyor olacağız. Hem de dolunayın sonlandırma enerjisini yaşıyor olacağız. Sonlandırmak için adım atacağımız durumlar da olacak. Bu dolunay için istisna olarak başlamak için adım atacağımız durumlar da olacak. Ee, baktığımız zaman sistemler sıfırlanıyor demek istediğim bir dolunay aslında. İster kendi hayatlarımızda olsun, ister bütün dünya genelinde olsun. Sistemlerin yeni baştan yaratılacağını net bir şekilde Ekim ayında göreceğiz baktığımız zaman. Bu ister hukuki sistemler olsun, ister ülkeler olsun, ister yönetimler olsun, ister başka şeyler olsun, ister kendi iş yerimiz, iş düzenimiz olsun. Hiç fark etmez. Bir şeyler yıkılıp yeniden yapılacak. Buna biz resmen seyirci kalacağız baktığınız zaman. Dolunay anında şöyle güzel bir durum var. Ee, Ay ve Güneş zaten karşı karşıya ve yükselen alçalan aksında diye geçiyor. Yani Güneş yükselenle Ay alçalanla kavuşumda olacak. Ee, Dolunay'ın ana teması ilişkiler. <laughs> Yani buna çok şaşırdığınıza eminim ama Dolunay'ın ana teması ikili ilişkiler ve evlilikler, aynı zamanda ortaklıklar ama asıl gündeme gelecek olan ben sen dengesi. Çünkü Koç burcu ben, Terazi burcu sen demektir. Bu ikisi karşı karşıya geliyor. Kim nerede nasıl hareket etmiş, bugüne kadar ilişkiye kim ne kadar emek vermiş, kim vermemiş. Bunlarla ilgili çok ciddi analizlerimiz olacak.
E, flört noktasına baktığımda çok ciddi şeyler artacak. Gizli hayranlarımızı öğreneceğiz. Öyle bir yükselen yöneticisi yerleşimi var ki Dolunay'ın. Gerçek anlamda bizden gizlenen şeyleri de öğreneceğiz. Ama özellikle bize gizli gizli ilgi duyan, uzaktan uzağa izleyen insanları da öğreneceğiz bu dolunayda. Çünkü dolunaylar aydınlanan, aydınlık getirir, aydınlanma getirir. O yüzden ortaya çıkacak bazı durumlar olduğunu da düşünüyorum. Bu sadece tabii ki bireysel hayatımızda değil, bütün dünyada ifşalarıyla da kendini gösterecek. Onu biraz daha Türkiye ve dünya gündemiyle konuşuruz. Ee, bir yandan baktığımda Merkür sıfır derecede dolunay anında, yani yeni kararlar getiriyor bize, yeni başlangıçlar getiriyor. Dediğim gibi istisna bir dolunay. Normalde hiçbir dolunayda yeni başlangıç önermiyoruz astrologlar olarak ama burada ben bunun bizim önerimize kalacağını düşünmüyorum zaten. Yani hayatın kendi akışında yeni başlayacak çok fazla durum var. Yenilik gelecek hayatımıza. Bazılarımız için ilkler deneyimlenecek. Ee, Neptün sıfır derece Koç'ta hala yolculuğuna devam ediyor çünkü gerçekten böyle bir hem Koç dolunayı var hem işin içinde sıfır derece bir Neptün, bir derece Plüton, bir derece Uranüs, jenerasyon gezegenleri hala halay çekiyor gökyüzüne baktığımızda. Oralardan gittiğimde aslında bireysel açıdan bir şeyleri başlatmak ve yeni bir şeylere adım atmak çok e, olası diyeyim. Bunun dışında Kasım ayında yaklaşmakta olan bir Merkür Retrosu var ve yavaş yavaş geçmişten ertelediğimiz işleri de toparlamaya başlıyoruz bu dolunayla beraber. Çünkü az önce bahsettiğim bütün jenerasyon gezegenleri aynı zamanda retroda, yani geçmişten bıraktığımız, ertelediğimiz, bir şekilde bir türlü adım atamadığımız şeyler için bize böyle hadi diyen bir dolunay var karşımızda. İlginç bir şekilde dediğim gibi normalde dolunayların bitişler ve arınmalarla ilgili olduğunu düşünürüm ama burada hem bir bitiş hem bir başlangıç enerjisi var. İkisini bir arada göreceğiz diyebilirim. Bunun dışında Koç burcunda yaşanacak olan dolunayda Mars, yani anın yöneticisi on derece Akrep burcunda. Mars çok güçlü bir yerde. Mars hatta en güçlü olduğu yerlerden birinde. Bu yüzden harekete geçmek hiç olmadığı kadar kolay olacak. Sadece çok gözü kara olabiliriz. Ee, normalde olacağımızdan daha fazla risk almaya meyilliyiz. Burada alacağımız riskin ne olduğu, nasıl olacağı bizim için daha önemli. Hani biraz daha böyle fevrilikten uzak hareket etsek güzel olur. Sonuçta Koç dolunayı hani e, illaki o fevriliği, aceleciliği, her şey hemen olsun ya da ben şimdi yapacağım dürtüsünü getirir zaten ama Mars burada Akrep'teyken biraz daha ihtiyatlı davranmakta fayda var diyebilirim. Öngöremeyeceğimiz riskler söz konusu olabilir. Bunu unutmadan hareket etmek lazım. Göremediğimiz şeyler var. Yani bu dolunayın arkasında gerçekten göremediğimiz, göremeyeceğimiz birkaç şey var. İlerleyen süreçteki dolunaylarda gerçekten ortaya çıkacaklar ama şu anda özellikle maddi alanda çok büyük riskler almadan ilerlersek güzel olur.
Ya da böyle eğer ki maddi alanda bir beklentiniz varsa bununla ilgili çok çok büyük hamleler yapmasak daha iyi olur diyebilirim. Daha garanti şeyler, eğer ki yatırım yapacaksanız daha garanti yatırımlar söz konusu olsa bizim için daha iyi diyebilirim. E, halihazırda zaten ekonomi biraz sallanacağı yerlere doğru gidiyor maalesef ki. Hani şu anki hali iyi diyeceğiniz şekilde sallanacak maalesef. Ama şöyle bir şey, hani orada daha önceki videolarda da bahsetmiştim. Dibi görmeden yukarı çıkamazsınız enerjisini yaşayacağız birazcık ülke olarak, dünya olarak. Ama hani bu dolunayda böyle o sistemlerin sıfırlanacağı yere bir tür hazırlık, bir tür anne karnı gibi düşünebilirsiniz. Hani yeni bir doğum olacak, evet, yeniden bir şeyler sıfırdan yaratılacak. Biz şu anda bu işin anne karnı evresindeyiz gibi düşünülebilir bu dolunayda. Sonrasında Türkiye ve dünya için gidersem diplomasi, diplomasi ve diplomasi. Yani terazi, koç aksı bununla alakalıdır. Aslında diplomasiyle askeri hareketliliğin karşı karşıya geleceği durumlar. Daha önceki videolarda bahsetmiştim. Dünyada yalancı bir diplomasi rüzgarı esiyor. Aslında herkes yapacağını yapacak ama şu an yapmayacağız diyorlar diye. Bu dolunayla anlayacağız ki herkes zaten alttan alta hazırlığını yapmış. Ee, sadece hamle yapmak için bu süreci beklemişler gibi bir etkisi var dolunayın. E, askeri hamleler ortaya çıkacak. Maalesef ki saldırılar birazcık gündemde. E, gizli operasyonlar yine Mars Akrebin getirisiyle. E, ön planda olsa da bizim tabii ki ne kadar haberimiz olur muamma. Sadece dünya üzerinde bazı ifşalar var. Yani e, sistemlerde yapılan yanlışlıklar, bile isteye yapılan hatalarla alakalı ifşalar olduğunu söyleyebilirim. Bilmediğimiz şeyler ortaya çıkacak. Burada hatta şöyle bir şeyden de bahsedebilirim. Bazı hastalıkların muhtemel surette çok uzun zamandır var olan tedavisi ve ilaçları ortaya dökülecek. Bu dolunayın bence en vurucu etkilerinden birisi bu olacak diye tahmin ediyorum. Etkisi yaklaşık bir ay süreceği için muhtemelen Kasım ayının onuna kadar bunları yaşıyor olacağız. Ee, işte ne bileyim kanser olur, şeker hastalığı olur, kronik başka hastalıklar olur. Bunların tedavisinin zaten olduğu ve ortalığa saçılmadığı, yani verilmediği, açığa çıkarılmadığı ortaya çıkacak olabilir. Bu dolunayın bence en skandal kısmı bu olacak gibi duruyor. Bunun dışında başka skandallarımız yok mu? Tabii ki var, yönetimlerle alakalı. Çünkü Ay ve Güneş tepe noktası dediğimiz noktaya kare açı atıyor. Yönetimleri açığa çıkaracak, şöyle açığa çıkaracak, yaptıkları yolsuzlukları açığa çıkaracak. Dünyadaki liderlerin gizli e, durumlarını, gizli işte ne bileyim yapıyorum deyip yapmadıkları, işte yapmıyorum deyip yaptıkları gibi şeyleri ortaya çıkaracak. Ama böyle şey, hani bu daha başlangıç, öyle söyleyeyim. Yani minik minik şeyler de gelebilir buradan. Bir yandan baktığımda böyle çok milliyetçi görünenlerin aslında ülkesini sattığına da şahit olacağız. Hem ülkemiz hem dünya için maalesef ki böyle şeyler de var.
Ee, böyle çok ciddi istihbari durumlar da bekliyorum ama dediğim gibi bunları bizim öğrenmemiz çok mümkün olmayabilir. Ee, ekonomi toparlanmış gibi görünecek, inanır mısınız bu dolunayda? Ekonomi biraz daha böyle toparlanmış gibi görünecek. Bir şeylerin üstünü örtmeye çalışacaklar, bir şeyleri gizlemeye çalışacaklar. Ee, asıl ekonomiyle alakalı aydınlanmalarımızı beş Kasım'daki Boğa Dolunay'ında yaşayacak olsak da buralarda şimdilik sakin duruyor. Ama tabii ki yatırım e, üzerine herhangi bir risk almamamız gerektiği zaten Mars Akrep'ten kendini gösteriyor. Herhangi bir şekilde büyük riskler almak için çok doğru bir dönemde değiliz. E, Dolunay'ın güzel yönlerine gidecek olursam araba değişimi için Ekim ayı mükemmel. Araba değiştirmek istiyorsanız, araba almak, araba satmak istiyorsanız gerçekten Ekim ayı çok tatlı. Sadece yedi Ekim'deki Dolunay özelinde konuşursam dört ve on Ekim arası trafikte dikkatli olun lütfen. Yani kazalara biraz açıktır. Koç sakarlıkla alakalıdır, dikkatsizlikle alakalıdır. Ev kazalarına da açık oluruz, trafik kazalarına da açık oluruz. Bu dolunayın yine tatsız bir etkisi olarak mesela dünyada da uçak ve gemi kazaları söz konusu olacak muhtemelen. Ee, yani yaşanmamasını umut ediyorum ama özellikle böyle gemi ya da denizaltı kazaları ile ilgili ilginç yerleşimleri olan bir dolunaydı. Ee, umarım hasarsız atlatırız diyeyim. Aynı zamanda Türkiye için dediğim gibi yeni kararlar söz konusu. Ne kadar kalıcı olacaklarını önümüzdeki Merkür Retrosu'nda bir kere daha öğreniyor olacağız ama e, alınacak bazı kararlar ya da ülkenin değişi, deyimiyle diyeyim, bizim ülkemizdeki deyişle önlemler var. E, vergi yükü birazcık daha gelebilir, biraz daha üstümüze gelip bizi biraz daha zorlayacak noktaya da sokabilir vergiler. Ama yine dediğim gibi bunların kalıcılığından çok emin olamıyorum. Önümüz Merkür Retrosu ve biraz da yine Türkiye için sert bir Merkür Retrosu yaşanacak. Bunun dışında Türkiye'nin Plüton'una çok sert bir açı atıyor Dolunay. Hiç söylemekten hoşlanmasam da deprem zamanlarına geri geldik gibi duruyor. Ee, yani çok mu büyük olur kestiremiyorum açıkçası. Ama bölgeler nezdinde söylemek gerekirse panik yaratmak amaçlı söylemiyorum ama Malatya, Kahramanmaraş bandında oralardaki faylar hareketli olabilir. Yalova, Gölcük civarındaki faylar hareketli olabilir. Ek olarak zaten halihazırda depremler yaşayan Bursa, Balıkesir kısmı hareketli olabilir. Alabildiğimiz kadar biz kendi nezdimizde en azından önlemlerimizi alsak güzel olur diyebilirim. Ee, yani ne seviyede bir deprem gelir derseniz göremiyoruz. Çünkü yani bunu çok öngörebildiğimiz bir dolunay yaşamıyoruz maalesef. Bunun dışında dediğim gibi daha çok dost düşman ilişkileri var. Hem ülkemiz için hem dünya için. Ee, artık yavaş yavaş her şey açığa çıkmaya, ortalığa dökülmeye başlıyor. Kim dost, kim düşman bunları göreceğimiz bir evre başlıyor. O noktadan baktığımda yedi Ekim Dolunay'ı zaten gerçekten bir şeyleri açığa çıkarmak üzerine gelmiş. Ee, özellikle hem ikili ilişkilerde hem ortaklıklarda hem de böyle ülke birliklerinde yavaş yavaş bir şeyleri ortaya dökmeye başlayacak.
E, net, keskin, çok keskin baktığımızda. E, ilk anda böyle çok irrite eden cümleler söylemişim gibi geliyor ama dolunay aslında olabildiği kadar sevimli de bir dolunay. Öyle söyleyeyim yani bu özellikle bizim hayatımızda ikili ilişkiler, flörtler, işte evlilikler, e, romantizm etkisi, adım atma, bir şeylere girişim yapma, işte ortaklık yapmak istiyorsak ortaklıkla ilgili hamleler, farklı bir şeyler yapmak istiyorsak bununla ilgili hamleler. Sanatsal bir şeyler isteyenler için gerçekten destekleyici bu arada, yani sanatla uğraşıyorsanız bu dolunay sizi destekleyici olarak da çalışır. Kendi işinizi yapıyorsanız, kendi işinizi kuruyorsanız, kurmak istiyorsanız yine bu dolunay sizin için destekleyici çalışır. Ee, gizli gizli plan yaptığınız, uzun zamandır emek verdiğiniz, işte uzun zamandır başlamayı ertelediğiniz bir şeyler varsa bu dolunay yine sizin için çok güzel çalışır. Ama dünya için sert bir dolunay, yani ülke için sert bir dolunay, bunları da inkar edemiyoruz. Biz biraz daha güzel taraflarına, bireysel olarak daha olumlu olacağı tarafına odaklanmayı tercih edelim diyebilirim. Bu arada sanırım bana biraz dolunayla alakalı soru geldi. Oradan yana bakarsam, hmm, tamam. Biraz siyasi bir şey gelmiş arkadaşlar. Bunu cevaplamak biraz kolay olmayacak ama anlatalım. Dilim döndüğünce anlatmaya çalışayım. Ee, özellikle böyle Türkiye'deki siyaset açısından, evet şu an ortalık çok karışık zaten. Ee, ama Türkiye'deki siyaseti buradaki dolunay değil, daha çok yedi Eylül ve işte yirmi bir Eylül'deki Başak tutulmaları, Başak ve Balık tutulmaları belirledi. Buradan sonra onların etkilerini yaşayacağız. Yani bir altı ay kadar zaten biz o iki tutulmanın etkisinde olacağız ve söylemiştim ana gündemimiz her zaman ana muhalefet partisi olacak diye. Muhtemelen buradaki dolunayda da yine onlar ön plana çıkar. Ama şöyle bir şey söyleyebilirim. Yeni partiler kurulabilir. Partilerin içinden farklı oluşumlar gelişebilir. Yeni yönetimler de belirlenebilir. Hani siyasi açıdan baktığımızda yönetimler birazcık ön plana çıkar. Ee, Koç burcu ilkleri temsil ettiği için ilk defa duyacağımız isimler, ilk defa ortaya koyulacak isimler. Bunu hep söylüyorum, aylardır söylüyorum. Türkiye'yi buradan sonra aslında bugüne kadar adını çok duymadığımız, yüzü eskimemiş diyebileceğimiz insanlar yönetecek zaten. Bu ister partiler olarak olsun, ister bakanlık olarak olsun, ister ülkenin başına geçecek olanlar olsun. Bir noktada artık önümüzdeki altı yedi aylık süreç içinde bunun ayak seslerinden ötesini de göreceğiz hani. Ee, ama ilk kırılmayı muhtemelen Merkür Retrosu getirecek. Yani Ekim ayı siyasi açıdan şu anlık bir tık daha sakin Eylül'e nazaran diyeyim. Sadece terazi koç aksı e, mahkemeleri yönettiği için diyeyim. Ekim ayı içinde mahkemesel gündemler çok yoğun olur. Davalar yoğun bir şekilde devam edebilir. Ya da bununla alakalı incelemeler. Hukukçular çok göz önünde olur mesela. Verilen kararlar gözden geçirilir. Ancak ne kadar değişir burası da tartışılır. Kararların değişebilme ihtimali yine Kasım ayında ön plana çıkacak çünkü. Ee, özellikle böyle şey hali, şu an Türkiye'deki siyasi hava sorulmuş bu arada, onu da açıklayayım.
Ee, şu an Türkiye'deki siyasi havaya bakarsam aslında olması gerektiği gibi gidiyor belli bir açıdan. Ee, tekrarlayan döngülere dikkat edilmesi gerekiyor. Nelerin tekrarladığına, nelerin sürekli aynı şekilde ilerlediğine dikkat edilmesi gerekiyor. Çünkü hatırlarsanız yirmi bir Eylül'deki güneş tutulması bununla alakalıydı ve daha yirmi iki Ekim'e kadar bunun etkisini yaşıyor olmaya devam edeceğiz aslında. altı ay yaşayacağız da hani biz güneş tutulmasının etkisini en yoğun hali ilk bir ay yaşanıyor demiştik. yedi Ekim'in bizim üstümüzden alacağı bir yük de bu olacak aslında. Özellikle yedi Eylül'den beri sağlık sorunları, hastaneler vesairelerle uğraşanlar için müjdemi isterim gerçekten. Sadece kontrol aşamasına geçtiniz. Yani buradan sonra hastalıklar artık yavaş yavaş yakamızı bırakmaya başlayacak. Ee, bu bir yandan güzel bir haber olsun, parantez içinde onu da vermiş olayım. Ama Türkiye'deki siyaset açısından bakarsam asıl hareketlilik Kasım ayında. Bunu bir önceki videoda uzun uzun anlatmaya çalışmıştım. yirmi dokuz dereceler gelmeden burası dediğim gibi biraz daha bir hazırlık, bir planlama, projelendirme evresi gibi olabilir. O bahsettiğim yeni insanları yetiştirmeden öte artık hazırlama evresi, ortaya çıkışa, açığa çıkışa hazırlama. Ve tekrar söylüyorum, yani şu an görünürde belli isimlerin olduğunu biliyorum ama ben daha çok adını duymadığımız ya da şu zamana kadar çok ön plana çıkmamış insanların ön plana çıkabileceği dönemlerden geçeceğimizi hala savunuyorum. Ee, umuyorum Dolunay hepimize gerçekten güzel bir şeyler getirir. Ama hani şu anlık ülke açısından diyeyim sert olduğunu bilin. Hani bireysel açıdan ilk bir iki gün gerginlik yaşatır. Klasik dolunay halidir. İşte altı yedi sekiz Ekim'de gerilimlere, tartışmalara dikkat ederiz. Onun dışında ortalık süt liman devam eder. Ama e, ülke açısından sert günler. Yani yılın son üç ayı gerçekten sert geçecek. üç dört ayı. Ee, biz kendimizi dik tutmaya çalışacağız. Çünkü sonuç güzel olacak. Hep söylüyorum. Sonucu gerçekten iyi olacak. Ee, önümüzdeki haftaki yayına kadar herkese kendinize çok çok iyi bakın diyorum. Ee, umuyorum ki keyifli bir dolunay süreci geçirirsiniz. Haftaya görüşmek üzere.